Tamam, hazırım.
Abi yok, ben
Beyler bir iki dakika beklesenize.
Ömer.
Hazırım ben Ömer.
Hadi geç.
Bir iki dakika beklesenize.
Kim?
Ses çok
Biliyorum.
Tamam geç en öne.
Geç önüne geç.
Ama en öne geçmeyin, video çıkaracaktım da.
Kanka parkuru bilen Aras nereye geçeyim?
Ömer sen geç öne ya. Arkandayım.
Arkalarda takılın kanki. Biz öyle yapacağız, öne geç diyor.
No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no
Çak.
Biraz ileri gitsene Ömer.
Siktir lan.
Lan ne oldu?
Onu ver lastiğin altında.
Oha, Sibob'un iğnesi çıktı.
Bırak. O nasıl çıktı lan? Ya kafamızı.
Çok indi mi? Evet.
Oha.
Abi orta şokum. Çok havasız.
Evet, çok havasız yani.
Çok indirmişsin sanki önü.
Bir tık fazla.
Çok indirmişsin.
Aynen, kaydırır yani seni.
Hem kaydırır hem sinek.
Ben de bastım.
Neyse ikinci turda yapar diyeceğim de.
Dur dur. Bana versene hemen.
Arka yani iyi.
Arka iyiydi mi? Hı. Arkadaşlar bomba verebilir misiniz acil?
Zaten tubeless değil mi?
Hı hı.
Tamam o zaman.
Veriyorum abi.
Bir tık basın kaydırır.
Evet, çok güzel durduk.
Lastikler çok hızlı eriyor.
O taşlı yer çok fena.
Gelin gelin hepiniz gelin.
Bir pompa alabilir miyim arkadaşlar?
Ne oldu?
Hızlı eriyorsa
Hava vuracağım. Bu incede mi kalında mı?
İncede.
Ben onu şey almıştım.
Ali abi.
Pardon, kalında herhalde. Kalında kalında.
Yok, kimse düşmedi. Hava vuruluyor tekere.
Dur ya da şöyle yapalım.
Kim düşmüş?
Şeyi düşürdü.
Bu.
Ya Ali abi taşlarda sekti.
Sen mi düştün? Bir şeyin var mı?
Yok yok.
O taşlar evet aynen, orayı temizlemek lazım ya. Ya da oradan yavaş geçmeyeceksin, hızlı geçeceksin.
Hızlı geçersen düşersen.
Yok düşmezsin, dengeyi kontrol iyi sağlayacaksınız.
Amına koyayım çocuğu unuttum ben, bastım gittim lan.
Biri uçurumdan uçuyordu. Uçurumdan mı?
Doğru.
Aman dikkat edin amına koyayım. Uçarsanız tutunamazsınız.
Gitti.
Oğlum ben bastım gidiyorum.
Kaybolursun.
Arkamda bir baktım unutmuşum.
Abi benim lastik vereyim mi? Versene.
İyi benim lastik tutuyor mu? Ölüyordum yoksa.
Zincirini taktın mı?
Koca kafa.
Çantası açık, çantası şu çantası açık olan <laughs> kapatsanıza.
Çantan açık.
Oğlum burayı biliyorsun zaten.
Tamam burayı biliyorum da adamlar arkada kaldı ama.
Sen yeni mi geliyorsun daha?
İlk gelişim.
İlk gelişin. O zaman çok dikkat et de ikinci turda biraz daha hızlı girersin. Ama kaybetme bizi yani. İkinci tur atmayacaksın mı?
Bilmiyorum ki.
Ya ama yok ya. Arkaya da bir tık
Atarım belki. Ya bunlara bağlı abi. Buradan sonra üniversiteye gider miyiz lan?
Belki.
Versene pompayı canım. Pompayı versene.
Senin bisiklet Volkan abi dedi maşa bakımına girmiş.
Ne zaman?
Dün gördüm.
Benim bisikletim hayır.
Eski.
Ha şey mi diyor? Ben de zaten bu.
Yok yok değil.
Ama bisiklet şey.
Oğlum gitmiş forku kalmış lan. Gördüm.
Aras.
Maşa bakımına girmiş ha. He?
Niye durduk?
Şey tekeri indi. Hava vuruyorsun.
Havası gelir mi?
O zaman hava vururken hepinize bir yumruk çakayım da YouTube'a video çıkartmak amaçlı. Öncelikle sen kanka. Sen. Çak, çak.
Ne bileyim oğlum.
Çakacaksın mı?
He görmedim abi.
Çak abi.
Mehmet.
Çak abi. Çak abi. Çak abi. Çak abi. Ah, ah. Buradan evet çakın abi. Çakın abi. Çakın abi sağ ol.
Oğlum burayı biliyorsun ya.
Kapat oğlum.
Yanından gel ha.
Ya da pompalı olan var mı?
Gidin abi gidin gidin, ben yavaştan gelirim size.
Aman dikkat edin.
Yavaş.
Şöyle geçeyim al.
Böyle değil mi? Ben o yüzden işte.
Yapıştır.
Yok yok.
Hadi beyler. Çık ha.
Evet, ara koyun. Gir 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 gir.
Devam.
Ah, virajı alamadım.
Abi.
Git. Giriyorum Altan arkama gel.
Geldim.
Güzel arkadayım beyler.
Devam devam, durmayın. Adamlar size bas diyor, siz durmayın. Tamam daha var Aras. Buradan, oradan değil, buradan, buradan, buradan. Aras. Mesafeye dikkat edin. Bir şeyin var mı?
Stop, dur.
Bir şey var mı?
İyi misin?
Aman motivasyonunu düşürme. Devam, bir şey yok.
Geç abi sen geç geç geç. Geç abi.
Geliyorum.
Efsanesi dostum. Çok iyiydi. Ve çektim bu arada. Zoom yaparım oradan.
Bir şey olmaz değmem. Sabit kal.